Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Nur Kaya. İktisata dair her şey başlasın. Bugünün konusu döviz kuru. Döviz kurunun ne anlama geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir ülkenin para biriminin başka bir ülkenin para birimi cinsinden değerine verilen addır. Karşılıklı bir ilişkiyi inceler. Peki döviz kuru ülkeler için neden bu kadar önem arz ediyor? Biz küreselleşen bir dünyada yaşıyoruz, öyle değil mi? Örneğin Batı müziklerini dinliyoruz. Amerika'nın kültürü olan McDonald's bizim de kültürümüz haline geldi. Yani ülkeler birbirleriyle ilişki içerisindeler. Ekonomik olarak da ithalat, ihracat yapılıyor, başka bir ülkeye yatırım yapılıyor, başka bir ülkeden kendi ülkemize yatırım yapılıyor, borçlanılıyor, borç veriliyor. Tüm bu işlemlerde ülkenin ekonomisi, ülkenin refahı etkilendiği için döviz kuru önemli bir makroekonomik gösterge haline geliyor. Gelelim asıl önemli olan konumuza. Döviz kuru neden yükselir? Bunun bir ana sebebi, bir de aynı kapıya çıkan yan sebepleri var. Öncelikle ana sebebi iyice bir kavrayalım. İktisatta bir malın değeri neye bağlı? Arz talep dengesine. Para da değeri arz talep dengesine bağlı olan bir metadır. Diyelim ki siz bu kalemi satıyorsunuz. Bu kalemi isteyen, talep eden çok fazla kişi olursa ne yaparsınız? Kalemin fiyatını yükseltirsiniz. Çünkü bu kalem artık daha değerli olacak. Bir de şu açıdan bakın. Bu kalemden piyasada çok fazla olsaydı, yani arz fazla olsaydı bu kalem eskisi gibi değerli olmayacaktı. Bu sefer de fiyatını düşürmek zorunda kalacaktınız. Para da aynı şekilde ne kadar çok Türk lirası talep edersek, ne kadar çok Türk lirasına ihtiyaç duyarsak Türk lirası o kadar değerli oluyor. Ama tam tersi olursa, piyasada çok fazla Türk lirası olursa bu sefer Türk lirası değer kaybediyor. Peki bu arzı talebi etkileyen yan sebepler ne? İlk olarak beklenti. Eğer siz Türk lirasının değer kaybedeceğini düşünüyorsanız ya da örneğin doların değer kazanacağını düşünüyorsanız doların talebini arttırmış oluyorsunuz. Onu daha değerli hale getiriyorsunuz. Örneğin manipülasyon dediğimiz ekonomik bir suç var, öyle değil mi?
Bir insan birçok kişinin, milyonlarca kişinin güvenini sağlayıp kendi çıkarları doğrultusunda X parası şu kadar değer kazanacak gibi söylemlerde bulunup o paranın talebini arttırmış oluyor. O para daha değerli hale gelmeyecekti. Belki döviz kuru artmayacaktı ama bu söylemden sonra döviz kuru artmış oluyor. Başka bir sebep enflasyon. Enflasyon nedir? Fiyatlar genel seviyesinin artmasıdır. Yani siz iki liraya iki ekmek alıyordunuz. Enflasyon olunca iki liraya bir ekmek alabiliyorsunuz. Yani paranız eriyor. İlerleyen günlerde de paranızın eriyeceğini düşünüyorsunuz. E ne yapıyorsunuz? Paranızı değer kazanacağını düşündüğünüz yabancı para birimine yatırıyorsunuz. E bu da döviz kurunun artmasına sebep oluyor. Diğer önemli bir sebep merkez bankalarının verdiği faiz kararlarıdır. Diyelim ki Amerika'da F E D faizi arttırdığını açıkladı. E ne oluyor? Yatırımcılar daha fazla getiri elde etmek için dolara yöneliyorlar. Ama F E D faizleri düşürdüğünü açıklasaydı bu sefer yatırımcılar daha fazla getiri elde edebilecekleri başka para birimine yöneleceklerdi. Doların değeri düşecekti. Bu ilişki tek yönlü değil, yani tek taraflı değil. Bunu size şöyle açıklamak istiyorum. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir hocam zamanında bize bir soru sormuştu. Faizleri düşürdük ama yatırımcılar kaçmadı. Bunun sebebi ne diye? Biz faizleri düşürdüğümüzde aynı zamanda diğer merkez bankaları da faizleri düşürmüştü. Yani demek istediğim bu. Sadece kendi merkez bankamızın değil, diğer merkez bankalarının verdiği kararlar da bu noktada önemli oluyor. Önemli bir sebep daha, dış ticaret açığı. Dış ticaret açığı nedir? Bir ülkenin ithalatının ihracatından fazla olması durumu. Yani sattığımızdan daha fazla alıyoruz. E bunun sonucunda ne oluyor? Yabancı parayla alım yaptığımız için o paraya daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. O parayı daha fazla talep ediyoruz. Hop, otomatikman döviz kuru artıyor. Bir de biz iktisatçılar tarafından bile dış ticaret açığıyla karıştırılabilen cari açık var. Cari açık nedir? Bir ülkeye giren döviz ile çıkan döviz arasındaki farkta çıkan dövizin fazla olması durumu. Bunu size şu şekilde anlatmak istiyorum. Diyelim bir ülkede dış ticaret açığı var. Yani daha fazla alım yapıyor ülke. O ülke eğer yabancılardan elde ettiği turizm gelirleriyle, yabancı yatırımcılarıyla, tek yanlı transferleriyle o açığı kapatırsa, yani finanse edebilirse dış ticaret açığı bu sefer o ülke için önemli bir sorun olmaktan çıkar.
Yani ne yapıyorsunuz? Ülke içinde kazandığınız gelirlerle e, alım yaparken daha fazla alım yapıyorsunuz ya, oradaki açığı ne yapıyorsunuz? Kapatmak için kullanıyorsunuz buradaki gelirleri. Kapatıyorsunuz o açığı. Ama diyelim ki ülke o açığı kapatamazsa, yani cari açık verirse, ülkede gelir elde etmezse o açık kapanmıyor. Yani döviz kuru artıyor, artıyor. Son olarak da döviz kuru siyasi olaylardan da etkilenmektedir. Örnek veriyorum, bir ülkede savaş olsun. Kimse o ülkede yatırım yapmak istemez ya da turizm amaçlı o ülkeye gitmez. E ne oluyor? O ülkenin parasına olan talep azalıyor, döviz kuru artıyor. Aklıma gelen tüm sebeplerden bahsetmek istedim. Ee, eğer sizin de aklınıza gelen bir sebep olursa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ya da video size yeterli geldiyse eğer yeterli olduğunu benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoların devamını merak ettiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve Instagram adresimde de sizleri bekliyor olacağım. Hepiniz hoşça kalın.